Bu sezonun en çok sevilenlerinden Kommy elbisemizin saks mavisi geldi. Haftaya yeni renkler de geliyor, merak etmeyin. Üretimde şu anda çok sevdiğiniz zaman biliyorsunuz ürünün yeni renklerini ürettiriyorum ben. Hemen şöyle bir uzaktan ve yakından detaylarımıza bakalım. Ürünümüz ipek saten kumaştır. Yaka kısmı bu şekilde degaja gelmektedir. İp askıları bulunmaktadır ama askılar sağlam, korkmayın. Burada bir fermuar detayımız var kapama için. Elbise derin yırtmaçlı bir üründür fakat buradaki kuyruk detayımız sayesinde yırtmacı çok rahatlıkla kamufle edebiliyorsunuz. Yırtmaç detayı da bir tık dize kadar kapattırılabiliyor. Arka kısmını da şu şekilde göstermek istiyorum. Ürünün boyu omuzdan itibaren yüz altmış beş santimdir. bir seksene kadar olan bayanlarım rahatlıkla tercih edebilirler. Hafiften bir likrası var ama bu üzerinize otursun diye olan bir likradır. E, large beden kırk kırk iki uyumludur. kırk iki kırk dört giyen bayanlarım lütfen tercih etmesinler. Fiyatımız da altı yüz kırk dokuz T L ücretsiz kargo. Satın almanız için linkinizi bıraktım aşağıya.